Erdoğan'a veririm. Yedili Parti'yi düşünmem.
Hepsini toplasam bir Erdoğan etmez. Bu kadar net.
Erdoğan'a niye vereyim abi? Memleketi bitirdiği yetmedi mi?
Yedili Parti'den daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Erdoğan abi, sonuna kadar Erdoğan.
Yedili Parti. Değişim olması lazım.
Onlar kendilerini yönetemiyor ya. Onlara kim oy verir?
Tabii ki Erdoğan. Türkiye'nin uluslararası arenada artık söz sahibi olmasının güç kaynağı Erdoğan olduğu için Erdoğan diyoruz.
Yedili Parti. Bir şeylerin değişmesi gerekiyor. 20 yıldan beri iktidarda olan AK Parti gördüm. Ben bildiğim bileli de bu vardı. Ben bir şeylerin değişmesinden dolayı Yedili Parti diyorum. Zaten belli yani bizim kim seçeceğimiz.
Reise veriyorum. Recep Tayyip Erdoğan'cıyım kardeşim. Ülkemizde fırsatçılar var. Marketinden tut hepsine kadar. Sırf reis gitsin diye elinden geleni yapıyorlar. Hiçbir tanesi reise destek çıkmadı. 20 senedir ihala sihala tihala yapıyoruz. Şu anda insansız hava uçaklarımız bütün dünyaya meydan okuyor be.
Benim günlerim de ne kadar günü varsa 60 yaşındayım. Benim günüm de Tayyip Erdoğan'ın olsun.
Erdoğan'a seviyorum ondan.
Erdoğan'a vermem. Vermem için hiçbir sebep yok.
Erdoğan. Erdoğan dışında herhangi birini verebilirim. Yönetemiyorum.
Erdoğan'ı istiyorum ben. Oyumu da Erdoğan'a atacağım. Her zaman Erdoğancıyımdır.
Zafer Partisi Ümit Özdağ diyorum.
Tayyip Erdoğan ya. Yedili Parti kim ya? Eşkıyalara mı oy vereceğim ya? Aman yapmayın. Neden mi? Türkiye'ye bakmıyor musun? 20 senede nereye geldi? Ne yapıyor? Uçak kaldırdık. Etrafına bak, köprüler, hizmetler, barajlar. Kim yaptı bunları? Ben 60 yaşında bir insanım. Bundan 20 sene evvelini de biliyorum. Tek lider Tayyip Erdoğan.
Yedili abi veririz. Sistemin değişmesi lazım abi %100.
Ömrümde vermem abi Yedili Parti'ye. Dünyada tek lider var, o da Erdoğan. Varsa başka bir lider göstersinler.
Yedili Parti falan değil de İmamoğlu'na veririm ben şu anda. Görüşlerime uygun abi. En azından kapitalizmden, emperyalizmden uzak bir insan. Söyledikleriyle beni inandırıcı yani. En azından vatanını, bayrağını da seven bir insan bence yani. En önde gelen şey vatandır abicim.
Komplesi çöpe. Tayyip Erdoğan'dan harici.
Dünyanın tek bir tane reisi var. O da kimdir? O da Erdoğan'dır. Başka tanımam. Onlu parti bile gelse, 20'li parti bile gelse bizim için onlar hiçtir. Bizim tek bir liderimiz var. O da baba. O da Türkiye'nin başkanı, reisi. Tayyip Erdoğan. Başka tanımıyorum.
Valla ona veririm de yine Erdoğan'a vermem abi. Erdoğan ülkeyi batırdı abi ya.
Erdoğan'a tabii ki ya. Yani var mı karşısında başka? Hepsi birbirinin aynısı altılı.
Ben Selçuk Bayraktar gibi bir insanın bu ülke Cumhurbaşkanı olmasını isterim.
Erdoğan'a veririm. Görünen köy kılavuz istemez ki abi. 7'si değil 17'si gelsin ben yine Erdoğan'a veririm abi. Güçleri yetmiyor, 7'si 1 olmuş adamla hala hakkını gelemiyorlar. Onlar kim ki 17'si 1 olsun abi? Tayyip Baba tektir, iyidir abi, siz rahat olun.
Aslında ikisine de vermeyi düşünmüyorum. Daha farklı adaylar olsa onlara veririm.
Benim şu an oy hakkım olsa direkt Erdoğan'a. Başka kimseyi tanımam ben. Cumhurbaşkanı çıktı. Bu ülkenin kararı kimin elinde olacak? Altısı mından bir söz mü çıkacak, her kafadan bir söz mü çıkacak? Şu an birbirleriyle anlaşmayan bir insanlardır. Altı masa diyorsunuz, altısı toplanmış, bir tane karar veremez tek başına. Yarın Amerika dedi şunu yapmak zorundasın. Hangisi karar verecek? Irak vatandaşıyım. Kerküklüyüm, Irak Türkmenlerindenim.
Ben Türk kökenliyim. Benim oy hakkım yok burada. Soyadım Efendi. Soy ismimi kullanamıyorum ben Irak'ta. Neden? Türk soylu olduğum için. 35 sene biz neler çektik. Araba alamıyorum adıma. Saddam Hüseyin döneminde. Arsa aramazdım. Evim yoktu, evim.
Şu anda iyi mi?
Şu an diyoruz ki keşke Saddam Hüseyin kalsaydı. Keşke kalsaydı. İnsanlar biraz gözü açık olsun. Burada gelip de istediğin yerde yaşayabiliyorsun. Ben Saddam Hüseyin zamanında bunları yaşamıyordum ya. Yaşayamazdım da. Benim ismim üzerine sorguya çekiliyordum ya. Ben öyle ayrımcılık vardı. Biz dışarıdan gördüklerimizi söylüyoruz size. Uyanık olun. Uyanık olun. Bu Türkiye'yi ezdirmeyin. Ezdirmeyin. Bu güzelim ülkeyi ezdirmeyin. Hep birlik beraberlik olsun sizde. Yazık günahtır. Şu an tek lider varsa o adamdır. Öyle bir tane bir adam çıkar benim için adam gibi çıksın meydanda konuşsun, millete res çeksin, eyvallah. Başım tacı yeri var. Kim var? Hangi? Kimi diyorsun? Kılıçdaroğlu mu? Ki lafı bir araya getiremiyor. Kusura bakmayın ya. Ne nasıl düşünmeyeyim abi? Ne yapmışlar? Aha belediye teslim aldılar. Ne oldu? Ya boş boş, bunlar hepsi boş. İnan ki tek lider varsa o da Erdoğan'dır. Bunlardan başka gelse bu Türkiye'yi batırırlar. 80 yıldır bu ülkeyi yönettiler. 80 yıl ben tarihi iyice araştırmışım, iyice bakmışım, iyi görmüşüm. 80 yılda neyi kattılar? 20 senenin içinde adam nelere sığdırdı? 100 sene ileriye attı Türkiye'yi. 80 sene hüküm ellerindeydi. Ne yaptılar? Ne yaptılar? Ne koydunuz meydana? Türkoğlu Türk'üm. Şöyle diyorsun, dışarıdan gelmişsin. Lozan Anlaşması'nı zafer diye kandırdılar ya. Kerkük, Musul öyle gitti elinden senin. Yazık günah değil mi? Ben yabancıyım şu an değil mi? Ben Türkoğlu Türk'üm. 7 sülalemi de sayarım. Tarihimi de sayarım seni. Hangi boydan olduğumu da sayarım senin için.
Tabii ki Erdoğan kardeşim. Yaptıkları hepsi ortada kardeşim ya. İnsanlar gözünü bir açsın ya. Kardeş ben paket 2000 lira içiyorum. 30 lira para veriyorum. Aç kalsam içmem onu. Kadıköy'e gitsinler, AVM'lere gitsinler. Tıklım tıklım. Aç adam AVM'de ne işi olur abi? Özel yemek yiyor ya. Bir yemek yemek 30-40 milyon liradan geçtin 300-400 lira 500.
Allah korusun, Yedili Parti ülkemizi de devletimizi korusun. 7 değil, 8 olacak, bu 9 olacak. Bu önemli değil. Allah'ın izniyle gene bir iktidara gelecek. Tayyip Erdoğan gene başa gelecek. Kim ne derse desin ya.
Erdoğan abi. Başka akıllı adam yok ki. O yedili partisi hepsini birine toplasan Erdoğan kadar olmaz.
Erdoğan tabii ki. Yedili Parti'nin henüz bir vizyonu göremedik ve bunlar çok karmaşık ki geçmişte yaşanan koalisyon gibi daha inandırıcı gelen Erdoğan diyoruz.
Biraz kafam karışır ama yine Erdoğan'a veririm. Daha güven verici, daha istikrarlı. Karşısına çıkan kişi de bir güven vermiyor. Tutarlı değil, birlik değil. Şu anda birlik olamayan devletin başına geldiğinde iyice parçalanır diye.
Yani hem ülkem için hem İslam için Erdoğan yani.
Bugüne kadar AK Parti'ye oy verdim. Bugün de vazgeçecek gibi gönlüm yok. Yine yola devam, AK Parti'ye diyorum.
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan benim kafada kafada. Ya Erdoğan geldi, hastaneler oldu. Erdoğan geldi, her yeri yaptı. Erdoğan geldi, köprüleri yaptı. Erdoğan geldi, her yeri yaptı. Ulan utanın ulan.
Adamın yapısına bakın. Soğanı döküyorlar, patatesi döküyorlar, her şeyi döküyorlar.
Ablacığım onu da geç. Şu anda karşımızdaki duranlar, insanımız bunun farkında değil. Geçenlerde Amerika'da bir harita yayınlandı. Şu anda Erdoğan'ı yıktıkları takdirde Türkiye dörde bölüyorlar.
Benim dedem 12 sene savaşmış, 12 sene. Ne diyeyim, benim için savaşmış. Soğanı dök, patatesi dök, şekeri dök. Oradan sonra Tayyip kötü. Tayyip'in neresi kötü ulan?
Çok doğru ablacığım.
Hastaneden ben kaçtım yavrum, kaçtım kaçtım. Hastanenin borcunu ödeyemedim. Şimdi nasıl? Hastaneye gül gibi gidiyorum, gül gibi geliyorum. 5 kuruş da para vermiyorum, 5 kuruş da.
Lütfen yalan konuşmayın.
Ya hadi konuşmayın.
İftira atmayın. Allah aşkına.
Adama iftira atmayın adama.
İftira atmayın.
Tayyip, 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 her zaman Tayyip ulan.
İftira atmayın.
Erdoğan'ın yanında olduğumuz Marmaray, Avrasya, 1915 Çanakkale Köprüsü, şehir hastaneleri, dünyanın en büyük havaalanı, bölünmüş yollar, otobanlar, İsrail'e one minute diye çeken, paradan 6-0 atan, kendini milletine, vatanına, bayrağına adayan bir adam. Kime oy vereyim ondan başka?
Erdoğan. 20 yıldır Erdoğan'ın yapmış olduğu her şey ortada. Yatırımlar yapıldı. Türkiye kötü zamanlardan çok güzel yerlere geldi. Sadece ekonomide bozukluk oldu. Yalnız dünyada bu oldu. Tek Türkiye'de değil. Bu da alınan tedbirler sayesinde zaman içerisinde bu da düzelecek.
Erdoğan'a. Bize bakıyor, ediyor, destek sağlıyor. Ona vermek onun hakkıdır.
Erdoğan. Bu çeşme ne güzeldir, su içecek tası yok. Kırma insan kalbini, yapacak ustası yok. Çekinme bu felekten, derdini söylemekten, vazgeçme iyilikten, çünkü ömrün sonu yok. Gürcüsü, Çerkezi, Abazası, Boşnağı hep birlikte Türkiye'yiz. Görüşlerimiz farklı olabilir.